Yine İstanbul'da Beylikdüzü'nde ise doğum günü kutlaması kanla sonlandı. İddiaya göre hesap konusunda anlaşamayan mekan sahibi ile müşteri arasında tartışma çıktı. İş yeri sahibi müşteriyi vurdu ve yaraladı.
Adam öldü herhalde. Ateş ediyorlar. Oha oha. dört beş lira ateş ettiler.
Doğum günü kutlaması kana bulandı. İşyeri sahibi müşterisini vurup yaraladı.
İçeride ettiler içeride. Vurdular herhalde birini.
Akıl almaz olay Beylikdüzü'nde yaşandı. Yakuplu'daki bu mekanda doğum günü kutlaması vardı. Ancak güzel başlayan gece dehşetle sonlandı.
Doğum gününü kutlayan grup mekandan ayrılacaktı. İş ödeme kısmına gelmişti ancak iddiaya göre hesap fazla gelince mekan sahibiyle müşteri arasında tartışma çıktı.
Mekanın içinde başlayan kavga sokağa da taştı. Tekme tokatlar havada uçuştu. İşletme sahibi belinden çıkardığı tabancayı müşteriye doğrultup peş peşe tetiğe bastı.
Adam öldü herhalde. Ateş ediyorlar. Oha oha. dört beş lira ateş ettiler.
Kurşunlardan biri müşterinin eline isabet etti. Diğer davetliler korku ve panik içerisinde çığlık atmaya başladı.
Yaralı adam ilk müdahalesinin ardından hastaneye götürüldü. Ekipler de saldırganı gözaltına aldı.